Güçlü insan testi. Eğer dörtten fazla parmağını kaldırırsan sen yaşına göre çok güçlü bir insansın demektir. Hadi başlayalım. Eğer senden büyüklerin bile zor taşıdığı market poşetlerini taşıyabiliyorsan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce çok güçlü sildiğin için defterin yırtıldıysa bir parmağını kaldır. Eğer sürekli yemek yiyorsan ve çok iştahlıysan bir parmağını kaldır. Eğer ev süpürülürken koltuğu tek başına kaldırabiliyorsan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce şakalaştığın bir arkadaşının istemeden canını yaktıysan bir parmağını kaldır. Eğer iğne olmaktan hiç korkmuyorsan bir parmağını kaldır. Eğer daha önce paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan en yakın arkadaşınla güreştiysen bir parmağını kaldır. Kaç parmağını kaldırdın yorumlara yaz ve 4'ten fazlaysa bu videoyu mutlaka beğen ve abone ol.